Sefo, Bilmemmi isimli reggaeton tarzı şarkısıyla tanınmıştır. Sefo, 16 Mart 1998 tarihinde Samsun'da doğmuştur. Asıl adı Seyfullah Sağır'dır. Sefo, Esenyurt Üniversitesi Uluslararası Ticaret Bölümünden mezun olmuştur. Sefo, 2018 yılında Mart ayında ilk şarkısı olan Yalan ile müzik kariyerine başladı. Seslendirdiği şarkılar genellikle pop ritmi içermektedir. Sefo, Şubat 2019'da çıkardığı Post teklisinden sonra daha çok müziğe odaklanmaya karar vermiştir. 18 Nisan 2019'da Up Down teklisini çıkardı.
Seyfullah Sağır, evet Seyfullah Sağır. Biz onu milyonlarca dinleyici kitlesi olan, en önemlisi kendine has farklı tarzıyla Bilmemmi isimli şarkısıyla gönüllere taht kurmuş ünlü rapçi Sefo'dan bahsediyorum.
28 Haziran 2019'da 362 teklisini çıkardı. Bu tekliden sonra Derdi Ne şarkısını çıkardı. Şarkılarında genellikle pop ritmi kullanır. 21 Şubat 2020 tarihinde Başa Sar adında bir tekli yayımladı. Şarkının diğer isimleri arasında Beat'inde Aero ve Sefo'ya eşlik eden Yase bulunmaktadır. 2021 yılında Reynmen, Yusuf Aktaş ile Bonita isimli şarkıyı da seslendirmiştir. 2021 yılının Aralık ayında 47'si düzenlenen Pantene Altın Kelebek Ödülleri kapsamında düzenlenen ödül töreninde En İyi Rap Sanatçısı ödülü ve Bilmemmi şarkısıyla En İyi Şarkı ödülünü kazandı.
1998'de Samsun'da doğdu. 2018 yılında ilk şarkısı Yalan'ı çıkarır. Müziğe yoğunlaşmaya karar veren Sefo birçok başarılı eserlere imza atmıştır.
Sanatçı Sefo tüm albümleri 2018 Yalan, 2019 Poz, 2019 Up Down, 2019 362, 2019 Derdi Ne, 2020 Başa Sar ve Aero, Yase, 2020 Rest, 2020 Kaybol ve Revar, 2020 Neredeyim, 2020 Geri Gel, 2021 Ardından, 2021 Yan, 2021 İhtiyacım Yok, 2021 Liman, 2021 Toz Duman, 2021 Bonita ve Rain Man, 2021 Bilmemmi, 2022 Affettim, 2022 Marame, Bilmemmi, Remix ve Reik, 2022 Yarım Kalır ve Revart, 2022 Tutsak, 2022 Isabelle ve Capo, 2022 Kördüğüm ve Vako, 2022 Şahane ve Organize, 2022 Gitti ve Aero, 2022 Beni Beni.
Yakaladığı başarılardan sonra farklı sanatçılarla düet yapan Sefo, yapmış olduğu şarkılarla çok başarılı bir şekilde devam etmektedir.
Sefo, doğum tarihi 16 Mart 1998, 25 yaşındadır. Burcu Balık, mesleği müzisyen ve söz yazarıdır. Sefo Samsun'da doğmuştur.
Sefo dilimize dolanan şarkılarından Isabella 7'den 70'e bir kitleyi yakalar. Gecelerde, partilerde, after partilerin vazgeçilmezi olur.
Siz değerli izleyicilerimiz için sanatçı Sefo'nun geçmişten bugüne kadar çekilmiş olan bazı fotoğraflarından bir fotoğraf slaytı hazırladık. İzlemenizi, beğenmenizi ve kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Şimdiden iyi seyirler.